Merhaba, benim adım Bahar. Ben 456. oyuncuyum. Kesin ben kazanırım. Her yarışlara girdiğimde ben kazanıyorum. Merhaba, ben birinci oyuncuyum. Tabii birinci olacağım çünkü birinci var üstünde.
Merhaba, ben bebek oyuncuyum. Şu an tek derdim bu mikrofonu alıp yemek. O yüzden çok sinirleniyorum. Kesin birinci ben olacağım. Bahar ve Banu Alya'yı yeneceğim. Aa, 456. oyuncu geldi. Aa, birinci oyuncu geldi. Hepinizi ben yeneceğim. Çünkü abur cuburları yemek en çok benim hakkım. Çünkü ben hiç yemedim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Squid Game Yeşil Işık Kırmızı Işık oyunu oynayacağız.
Abla, yanımızda bir misafirimiz var.
Bir misafirimiz var. O da sizin hepinizi çok sevdiği, çok merak ettiği Aselmira. O da yanımızda. Tamam anneciğim, kolunu oynatmayın, o kendi kendine hareket etsin. Aselmira'ya bir numara vermedik arkadaşlar. Çünkü o free takılacak. Yeşil ışık kırmızı ışık oyununu bilmediği için kafasına göre oynayacak.
Biz böyle yürüdük.
Tabii ablalar ona yardımcı olabilir. Şimdi kızlar, benim burada bir sürü abur cuburum var. Bu abur cuburları her seferinde gelişte bir tane abur cubur alabilirsiniz. Orada evet, birer tane alabilirsiniz.
Böyle mesela. Anne, Aselmira da vermeye çalışıyor.
Aa, Aselmira da geliyor. Kızım nereye geliyorsun? Dur, daha oyun başlamadı. Allah Allah. Yerinize geçin. Sizin orada alışveriş arabanız var ya, oyuncak. Onun için abur cuburlarınızı doldurabilirsiniz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Şimdi yarışmamız başlıyor. Ah, Banu Alya. Hayır anneciğim, arabanız orada duracak. Buradan alıp oraya götüreceksiniz. 1, 2, 3. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bakalım hareket eden var mı acaba? Aselmira gel anneciğim. Gel anneciğim. Aselmira hareket etmeye çalışıyor ama arkadaşlar ablası bırakmıyor. Aa, bıraktı ablası. Aselmira eğleneceksin anneciğim. Neyse arkadaşlar, şimdi ben Bahar ve Banu Alya'ya bakacağım. Banu Alya'ya bakıyoruz. Banu Alya, kardeşin oynuyor anneciğim, tutsana. Yakala kardeşini. Hayır, umurunda değil. Bahar'cığım, kardeşin hareket ediyor. Ben size demedim mi kardeşinizi bırakmayın diye. Bir dahaki sefer kardeşinizi yakalıyorsunuz. Çünkü eğer Aselmira elenirse hepiniz elenmiş sayılıyorsunuz ona göre. Şimdi ben geriye doğru ittim. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Banu Alya bir tane dedik. Hep 10 tane yerini sürdün. Bahar, elendiniz anneciğim. Çünkü yeşil ışık kırmızı ışık dedikten sonra hareket ettin kardeşine, çık. Elendin Bahar, çık.
Anne, sen bile beni etekledi.
O zaman tam son bir şans veriyorum. Bir daha bir şansın yok. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bakalım hareket eden var mı arkadaşlar? Bahar'a bakıyorum. Bahar hareket ettin ama gene anneciğim ya. Yine hareket ettin. Bak bu son gerçekten. Eğer bir daha hareket edersen elenirsin. Ah! Arkadaşlar Aselmira bile bir şey almış. Allah seni ne yapmasın Aselmira. Sen de çilekli süt mü aldın kendine? İyi al hadi. Bu da senin olsun. Banu Ali'ye bakalım. Banu Ali'ye elenirsiniz, sakın kardeşinizi bırakmayın demiştim. Banu Ali de kardeşini tutuyor. O zaman tekrardan başlasın oyunumuz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa!
Bahar hareket etti sanki ama neyse emin olamadım. Aselmira'ya bakalım. Aselmira arkadaşlar kafasına göre. Banu Ali'ye bakıyorum. Kardeşi yüzünden biraz hareket etmek zorunda kalıyor. Neyse. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bahar tekrardan arkadaşlar sahalarda yerlere serildi Bahar. Şu an poz veriyor. Aselmira şu an çilekli süt vermeye çalışıyor ablasına. Çilekli süt içer misin ablacığım diyor. Ama Bahar diyor ki eğer içersem yarışmayı kaybederim kardeşim diyor. Aselmira diyor ki of çok da umurumdaydı. Allah çilekli sütüm düştü ver abla diyor. Bahar'ın umurunda bile değil. Abla versene diyor, bak elini ezeceğim diyor. Bahar hala vermiyor. Neyse yarışmamıza geçelim. Yeşil ışık, kırmızı ışık. <laughs> Bahar, Banu Alya ikiniz de eğlendiniz bence. Çünkü kırmızı ışıktan sonra aldınız ama neyse. Son defa, her seferinde son diyorum ama bu sefer gerçekten son. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bir tane dedim arkadaşlar. Resmen burayı yağmaladılar. Şuna bakar mısın ya, kala kala bir kekle şu ozmo çilekli kaldı. Ya size şimdi bir sürü laf etmek istiyorum. Ama yani söylemiyorum. Banu Alya el insaf be kızım. Bir tane dedim 3 tane almışsın. Yani ayıp değil mi Banu Alya bu yaptığın? Hı? Arkadaşlar şuna bakın. 1, 2, 3 tane almış tam. Bahar'a bakalım. Bahar kaç tane almış? İyi, Bahar yine idare eder. Küçük 2 tane almış. Ama bir daha 2 tane bir şey alırsanız elenirsiniz. Son kez söylüyorum. Ay, bunda da kaç kere son kez dedim arkadaşlar. İnanın bilmiyorum. Kusura bakmayın. Hep bu Bahar'la Banu Alya'nın yüzünden. Hareket mi ettin sen? Arkadaşlar etti mi Bahar? Arkadaşlar Bahar hareket mi etti? Yorumlarınızı bekliyorum. Emin olamadım ama neyse. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bir dakika, Banu Ali'ye bakmak istiyorum. Banu Alya aldığı bütün abur cuburları çantasına koydu arkadaşlar. Hareket ediyor mu? Banu Alya. Banu Alya. Kızım. Aa, gözünü hareket ettirdi ama kendini hareket ettirmiyor. Bahar'a bakıyorum. Bahar. Hadi oyun oyna anneciğim. Çalın kaşıkları benimki geliyor. Hadi çok seversin o şarkıyı. Oynasana. Oynamıyor arkadaşlar. Banu Alya da oynamıyor. Şimdi tekrardan yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa! Kızım bu nasıl bir yeşil ışık, kırmızı ışık yani tarihte görülmemiş. Böyle yani dans ede ede oyun mu olur ya? Tamamen arkadaşlar şu an beni dalgaya aldılar ama tek hareketinizi atacağım sizi bu oyundan. Aselmira. Sen ne yapıyorsun? Ez ablayı ez. Ez anneciğim, arabayla ez de o da kıpırdasın. Ben de onu bu yarışmadan diskalifiye edeyim anneciğim. Elensin Banu Alya. Neyse kıyamadı ablasına, tekrardan çadıra geçti. Onu yemeye çalışıyor arkadaşlar Aselmira. Çadırı birazdan devirecek. Şimdi yeşil ışık, kırmızı ışık.
Aa, ne oluyor orada, bir dakika. O eller kıpırdıyor zaten, bakıyorum. Kıpırdıyor. Şu an kavga var arkadaşlar. Yeşil ışık kırmızı ışıklı görülmemiş bir şey. Kavga ediyorlar abur cubur için. Gülüyor musunuz ya? Bakayım. Bakıyorum yakın kadraj. Bahar'a bakıyorum. Evet yok. Banu Ali'ye bakıyorum. Neyse. Yeşil ışık kırmızı ışık. Şimdi tekrardan geliyorum Banu Alya. Gıdı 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 Banu Alya. Böcek geliyor. Yeşil ışık kırmızı ışık. Kim hareket ediyor? Bahar. Banu Alya. Yeşil ışık kırmızı ışık. Bahar'ın duruşa bakar mısınız arkadaşlar? Yani bu nasıl bir duruş ya? Biraz ciddiye alın. Burada oyun oynuyoruz ya. Burada Squid Game oyunu oynuyoruz. Kaybederseniz neler yapacağım size. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Bakıyorum. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oh. Banu Alya şu anda şak diye ablasının sırtına doğru arkadaşlar. Can havliyle ne yaptığını bilmiyor. Hala Bahar'ın sırtında eli. Bahar birazdan yıkılacak arkadaşlar. Son demlerini yaşıyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bakıyorum. Banu Alya. <laughs> Banu Alya bunda bir şey yok kızım, bunu bırakabilirsin. Bahar'a bakıyorum. Evet. Dudağını oynatıyor şu anda. Banu Alya burnu akıyor herhalde. Banu Alya dikkat et anneciğim. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Banu Alya sepeti götürüyor ya. Böyle bir şey olmaz. Kızım sepeti niye götürüyorsun yavrum? Abur cubur yok diyorum onda. Onu niye götürüyorsun Banu Alya? Bakayım. Sen onunla yoksa kafanı saklıyorsun değil mi hareket ettiğini görmemem için? Bahar'a bakayım. Bahar poşetiyle yemeye çalışıyor. Nasıl acıktıysa. Halbuki yemek yediğiniz zaman neyse. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ah, Bahar düştü. Banu Ali onu ne yapacaksın? Onu da çok merak ediyorum. Yani ne yapacaksın kızım onu? Bakın Bahar gülüyor. Kıpırdıyor musun Bahar? Yok. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ya bir şey soracağım. Affedersiniz ama nereye koşuyorsunuz? Bir şey kalmadı ki burada. Yani nereye koşuyorsunuz şu anda? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bahar, anneciğim iyi misin? Ateşi var herhalde. Çocuğum ateşlendi, şu an ne yaptığını bilmiyor. Bakıyorum. Terlemişsin halbuki. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Allah'ım masada gitti elden. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Bitti.
Ya bir şey sormak istiyorum. Masayla bu sepeti niye aldınız? Ha? Niye aldınız niye? Ha? Banu Alya niye aldın kızım masayı? Arkadaşlar şu an yarışmanın sevinciyle ne yaptığını bilmiyor ve koşuyorlar. Asel Mira. Yıkıldılar şu anda. Allah'ım ya Rabbim neler oluyor bu evde? Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yazmayı sakın unutmayın.
Like atmayı.
Asel Mira için de güzel yorumlarınızı, dualarınızı bekliyorum arkadaşlar. Asel Miracığım sen de bay bay yapmak ister misin arkadaşlarına? Asel Mira buradayım anneciğim. Asel Mira'nın şu an arkadaşlar umurunda değiliz herhalde. Çünkü abur cuburlara bakıyor. Bir tane abur cubur verelim eline. Şunu verelim bakalım oynayacak mı? Asel Mira.
Bunu oynasın.
Çok sever böyle değişik şeylerle.
Bu oynasın.
Dur anneciğim şununla bir oynasın. Sesi de çıkıyor ya bunun. Hadi bay bay arkadaşlar, görüşürüz. Bahar, Banu Alya, kızlar size sürprizler aldım. Bir dur kız. Aa, sen gözlüğünü niye taktın evde? Güneş mi var? Aa, evet birazcık güneş vurmuş arkadaşlar. <laughs> Banu Alya da havalı havalı pembiş gözlüklerini takmış.
Havalı havalı. O ne?
Evet Bahar'ın zaten gözlükleri çok havalı her zaman. Pembiş pembiş. Kızlar size böyle çok güzel bir şeyler aldım.
Bakabilir miyim?
Şimdi ilk önce şu böyle hani bir kere hatırlıyor musunuz?
Şu ne? Hayır şu. Şu.
O anneciğim o yapışkan yapışkan anneciğim dövme gibi yani o tarz bir şey.
Aa şu kötü. Of.
Siz çok istiyordunuz. Bir kereye mahsus aldım. Ama her zaman sürekli alamam. Çok arada bir nadir alabiliriz, tamam mı? Şu da arkadaşlar çok hoşuma gitti. Şu içindeki şu tokaların güzelliğine bakın.
Bu mu?
Baksana. Şunu bir açıp bakalım mı?
Bakalım. Anne masada yapalım mı?
Şunları bir kenara koyalım. Tamam onları masada yaparız.
Ben şimdi döndüğümü böyle kaldırayım.
Bir şunu açalım. Tut bana. Hı. Kaldır hadi bakalım.
Ay arkadaşlar şunların rengine bak.
Aa, rengarenk ya. Çok güzelmiş gerçekten değil mi? Kız ay döktünüz her yere. Neyse tekrardan dolduralım içine.
Mor da var.
Her renk var. Bununla çok güzel böyle saçlarınızı yaparım sizin.
Anne. Güzel oldu.
Ama içine doldurun bunu. Ondan sonra şu oyuncaklarımızı oynayalım.
Anne yardım et.
En sonda arkadaşlar şu dövmeleri yapıştıracağız. Bakalım kaç tane dövme varmış.
En son.
1, 2, 3, 4, 5 taneymiş.
Anne.
Şöyle yaparız. 2 tanesi senin olur. 2 tanesi Banu Alya'nın, bir tanesi de benim.
Hayır, 3 tanesi benim, 2 tane.
Ha, bana yok mu ya?
Sana yok.
Benim de canım çekiyor Bahar.
Bak şu bana yanı, şu bana, şu benim, şu benim, şu benim.
Bir tanesi de benim olsun bari ya.
Tamam senin olsun. Bak şu senin. Bak şu senin.
Hangisi benim? Tamam hadi en beğenmediğiniz benim olsun. Tamam bu benim olsun.
Bu.
Diğer iki tanesi Bahar'ın, iki tanesi de Banu Alya'nın.
Şu, bak şu ikisi benim, şular ikisi de bana.
Tamam artık nasıl yaparsak.
Bir de senin. Anne toplamadık.
İlk önce orayı toparlayın. Kızlar hatırlıyor musunuz? Ben size daha önce bu oyuncaklardan almıştım.
Ay evet. Şeydeydik İstanbul'da.
Ama bir şey söyleyeceğim. Evet İstanbul'daydık. Anneannelere gitmiştik. Ama bunun bir farkı var. Birazdan bunu Evet arkadaşlar, ışığı yanıyor.
Işığı
Kız yoksa sen bunu benden önce açıp yaptın mı? Nereden anladın ışıklı olduğunu?
Hayır. Şurada şey var ya, ondan anladım.
Belki de arkadaşlar Bahar daha önce videolarda falan izlediyse oradan anlamıştır.
İzledim. Ben
Topladınız mı oraları? Oraları toplayın, sonra bunları uçuralım bakalım. En yükseği hanginizinki çıkacak?
uçuralım.
Ben çok merak ediyorum.
Bence benim.
Banu Alya'nın üstüyle uyumlu. Banu Alya hemen sen pembişi mi kaptın?
Ay.
Bahar bak şurada bir tane kalmış anneciğim. Şunu da al.
Ay.
Onu da koy. Hadi bakalım uçuralım mı?
Böyle böyle. Uçarım. İlk önce ben. Anne bak. Bak şimdi bu buraya takılırsa olmaz.
Nasıl yapacaksın?
Bunlar ikisi birlikte. Ay ters takmışız.
Tamam azıcık azıcık geri git bakalım.
Ters ters.
Ters mi?
Benim ters değil.
Banu Alya'cığım hadi sen uçur o zaman. Ablanınki olana kadar.
Bakalım.
Aa, kız ne yaptın? Hiç uçmadı ki.
Ana.
Banu Alya uçurtamadın. Bahar sen uçurtabilecek misin?
Uçururum.
Hadi uçur bakalım. Azıcık geri git bakalım. Tamam ben alırım. Dur ablam bir uçursun ilk önce.
Bir.
Işığı yanacak mı acaba?
Ay.
Aa niye yapamadın? Bahar bozuk mu yoksa bunlar? <gasps> Nasıl ışığı yandı öyle Bahar onun?
Çok güzel yandı.
Hadi biraz daha hızlı atmaya çalış bakalım.
Tamam.
Hadi Banu Alya sen.
Ben de şimdi açacağım.
Anneciğim sen yapamadın mı?
Hazırladım.
Hadi bakalım geriye git tekrardan.
Şimdi çok hızlı.
1, 2, 3 at bakalım.
Ay.
Aa yapamadın. Anneciğim niye yapamıyorsun ya?
Anne çok hızlı olunca oraya takılıyor ve olmuyor.
Anladım. Tamam hadi.
Oy.
Aa arkadaşlar bozuk mu bu? Niye olmuyor ya?
Aa.
Anneciğim bozuk mu çıktı? Ama az önce uçuyordu benim aldığımda.
Şimdi bak.
Orada yaptım ben.
Yaptın mı?
Evet anneciğim denedim. Hatta ışığı yanıyor mu diye de baktım. Banu Alya.
Ay.
Allah. Nasıl alacaksın şimdi sen onu oradan?
Alın, alın.
Hadi at bakalım Banu Alya.
Bir, iki, Allah da.
Niye yapamıyorsunuz siz ya? Banu Alya şöyle yapalım gel.
Sen benimkini yapsana.
Bak şimdi şöyle yapalım. Ben hem kamerayı tutup hem yapamam. Sen bunu şöyle alttan tut. Ben yapayım onu.
Ne oluyor orada?
Sıkı tut ama tamam mı? Dur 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 dur. Bahar sen ne yapıyorsun? Alamadın mı hala? Banu Alya hazır mısın? 1, 2. Kızım niye bırakıyorsun?
Anne elimden.
Ama bırakırsan olur mu öyle? Sıkı tut. Bahar sen oradan çık, kafana falan gelmesin. Şöyle düz tut anneciğim.
Ay.
1, 2. Aa olmuyor kız, ters mi taktık bunu?
Ters taktım.
Anneciğim ters takmışsın ya. Işıklı tarafı yukarı gelecek. Banu Alya. Dur. Dur. Şunu çıkartalım şöyle.
Ben şimdi taktım.
Ama öbürü daha iyiymiş ya. Keşke ışıksız olandan alsaydım.
Bak anne.
Dur.
Uçuruyorum.
Tak şimdi. Dur Bahar'a bakalım.
Oy.
Tamam bırak Banu Alya, o kendi kendine şey yapar, iner aşağıya.
Evet.
Hadi yap.
Yapıyorum.
Ama inmedi ki.
İnmedi mi?
Dur şimdi biz yapmaya çalışalım. Banu Alya tut. Ben bir daha deneyeyim bakalım olacak mı acaba. Aa Banu Alya yaptı ama çok havayı uçuramıyorsunuz ki.
Evet.
Ben uçuruyordum bunu ama arkadaşlar ben hem kamerayı tutup hem yapamayacağım için, çünkü iki elle yapılan bir şey.
Şurada.
Işığı yanıyor mu? Siz ona bakın. Yanıyor muydu ışıkları?
Yanıyor.
Tamam o zaman bunlar kenarda dursun. Biz şimdi dövmelerimize geçelim mi?
Ay son bir kere daha yapayım da.
Hayır.
Banu Ali sanki yapabiliyormuş gibi yapamıyorsun ki.
Ölüyorum.
Dövmeye geç.
Şaşkın Banu Ali. <laughs> Onu niye oraya bıraktın? Olur mu? <laughs> Banu Ali şu en altına geçirilmesi gereken şeyi yapamadı arkadaşlar.
Anne. Hadi bunlardan.
Ay oradan geçirince olmuyor.
Nereden oluyor?
Ben yapamıyorum. Buradan oluyor.
İşte böyle tamam. Ben istiyorum. Ben de öyle diyorum zaten. Dur.
Anne.
Tamam dur. Şu Banu Ali son bir kez yapsın. Çok istedi yapmayı.
O ne
Hadi.
Şaşırıyorum.
en
1, 2, 3. Arkadaşlar yani Banu Ali havalara uçuramadı. Neyse. Hadi geçelim bakalım.
Şimdi
Dövmelerimizi yapalım. Oturun oraya.
Burası.
Herkes kendi dövmesini seçti mi? Banu Ali sen de geç.
Evet. Şu Banu Alya'nın, şu Banu Alya'nın, şu benim, şu benim,
hadi.
Şu da benim.
şu da senin.
Tamam hadi bakalım başlayalım.
Geliyorum.
Şimdi bu dövmeleri nerelerinize yapıştıracaksınız?
Anne ben bir tane şu koluma boyadım.
Kız elin içine ne yaptın sen? Aa boyamışsın. Anneciğim ellerini boyama diyorum ya.
Anne bir tane koluma, bir öbür kolum.
Tamam.
Evet, ben de bunu çıkarsam şöyle sene yapayım.
Tamam iki tane. Tamam Banu Ali sen de mi kollarına yapacaksın? Ben de şöyle elimin üstüne doğru yapmak istiyorum arkadaşlar.
Ben bir buraya
Bakalım en güzel dövme kimin olacak?
Açayım mı?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bunları nasıl yapıştıracağız? Yapıştıracağız acaba direkt çıkacak mı bunlar?
Anne bak ben biliyorum. Bak bunu çıkartacağız.
Tamam.
Sonra bunun böyle buradan açılma yeri var. Çok sıkı.
Tamam bir dakika bir dur bakayım. Sakin olun. Ben onu bir anlayayım. Tamam. Şu senin de değil mi Bahar?
Hayır o Banu Alya'nın.
Senin hangisiydi?
Hayır şu senin, şunların ikisi benim.
Şunların ikisi senin. Tamam. Bekle şimdi ben çıkartayım size yapıştırayım. Ondan sonra da bakalım nasıl olacak. Çıkacak mı çıkmayacak
Ay.
yıkayacak da.
mı göreceğiz.
Yıkacağız mı?
Yok ya bence bu yıkananlardan değil. Arkadaşlar deneme tahtası beni yaptı bu yaramazlar.
Aa.
Çünkü olmazsa falan annemize olmasın diye.
Ha.
Şimdi arkadaşlar bunun arkasında İngilizce bir açıklaması vardı. Tabii biraz zorlandık İngilizce çok iyi bilmediğimiz için biraz yardım aldık. Şimdi ilk önce bunu yapıştırın. Sonra süngerle biraz ıslatın yazıyordu. Sonra da 20-30 saniye sonra kaldırın diyordu. Hadi bakalım şunu yavaşça çekin kızlar, çıkacak mı acaba? Tut anneciğim orada.
Ay.
Wow, işte bu arkadaşlar.
Ay bakayım bakayım.
Çok güzel olmadı mı? Ay çok güzel oldu.
Ay çok güzel.
Hazır mısınız?
Benim şimdi.
Tamam. Şimdi ilk önce bunları keseceğim arkadaşlar.
Güzel.
Sonra Bahar ve Banu Ali'nin elinin üstüne yapıştıracağım. Sonra da süngerimizi ısıtacağız. 20-30 saniye sonra da çıkartacağız. Acaba nasıl olacak?
Ay bu çok güzel.
Anneciğim uzat bakalım kolunu. Arkadaşlar bu Bahar'ındı.
Bu benim.
Anne ben heyecanlı da aldım bile.
Sen tam şöyle eline doğru mu istiyorsun? Yoksa kolunda mı olsun direkt? Tamam.
Elime doğru ya da.
Şöyle mi olsun? Böyle mi istiyorsun?
Hı.
Tamam. Arkadaşlar ilk önce böyle yaptık. Şöyle küçük bir süngerimiz var.
Onu annem tabii ki kesti.
Evet şöyle büyük arkadaşlar. Ben bir videolarda falan lazım olur diye işin açığı saklamıştım. İyi ki de saklamışım.
<laughs>
Yoksa böyle elimizle uğraşacaktık.
Yoksa biz şey yapardık, <laughs> para yapar şeyden.
Evet arkadaşlar kolunu bakalım.
Ay.
Sen de ablan gibi eline doğru mu istiyorsun? Yoksa kolunda mı olsun senin?
Elime doğru.
Senin de eline doğru, tamam. Şöyle tut. Tamam. Şimdi Banu Alya'nın arkadaşlar dövmesini de ıslatalım. Elini çek bakalım.
Ay anne.
Heyecanlı mısınız?
<laughs> Çok rahatlatıyor değil mi?
Güzel oluyor mu?
Hı hı. Hani bundan sonra sen bize masaj yaparsın değil mi?
Siz hiç anneye yapmayın, tamam mı?
<laughs> Gel.
Hep anne size yapsın.
Anne biz eskiden sana yapıyorduk valla.
Eskiden diye eskiden. O çok eskiden diye yavrum. Bahar'cığım hazır mısın?
Hazırım.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Açayım mı?
<laughs>
Dur. Oo, çok güzel olmadı mı?
Ay kelebek gibi uçuyorum.
Çok güzel oldu ama. Şimdi Banu Alya'da.
Gibi uçuyorum.
Banu Alya hazır mısın?
Hadi. <laughs>
Dur. 1, 2, 3. Hii, çok güzel oldu. Pembiş pembiş ya.
Anne sen de elini göstersene.
Ben de göstereyim şöyle arkadaşlarımıza. Arkadaşlar nasıl olduk? Üçümüz de birbirinden güzel olduk bence kızlar.
Evet.
Hadi bir bay bay yapalım arkadaşlarımıza. Biz diyelim.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar size merhaba deyin bakayım arkadaşlarımıza.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bugün çok uzun zamandır merak ettiğimiz göz jelibonlardan aldım.
Evet. Yaşasın. Çok seviyoruz biz onları.
Daha önce bunlardan aranızda yiyen var mı?
Yok.
Yok. Ama benim arkadaşım yemişti.
Çünkü beğenmiş mi tadını?
Bana da azıcık bölmüştü. Çok güzeldi tadı.
Ya arkadaşlar ben şimdi hangisinin güzel olduğunu bilmediğim için bir dakika, hayır durun ya. Arkadaşlarımıza bir gösterelim. Belki onlar da bizim gibi daha yememiştir çocuklar. Bir anlatalım. Biz beğenirsek belki onlar da alırlar. Arkadaşlar böyle tam 5 tane göz jeli var. Kız dursana, çeksene elini ya. Oradan geliyor fare gibi. Bak. Böyle yapana göz jelibon yok. Bak Mustafa Eren ne kadar uslucu. Aferin. Arkadaşlar 2 tane yeşil aldım, bir tane sarı aldım, bir tane kırmızı, bir tane de mavi. Böyle hepsini deneyelim diye. Hepiniz şimdi aynı renkten istiyorsunuz. O yüzden bunlar tamamen şans eseri gelecek. Nasıl yapacağız peki Mustafa Eren?
Gözlerimizi kapatacağız, ellerimizi açacağız.
Ben de bakmadan arkadaşlar hiçbir şekilde bakmayacağım. Böyle bunları karıştıracağım. Herkes elini açacak. Kime hangi göz jelibon gelirse onun olacak, tamam mı?
Evet, çünkü Ebru Hanım kimin hangisini istediğini biliyor.
Evet, evet biliyorum ama yine de ben şans eseri yapacağım. Herkes gözünü kapatsın. Arkadaşlar karıştırıyorum.
Ellerini aç.
Karıştırıyorum. Gerçekten gözümü de kapattım şu an. Şimdi Mustafa Eren'e verdim.
Banu Alya'cığım elini uzat. Banu Alya'ya da bir tane verdim. Bahar'cığım uzat. Zeynep'ciğim uzat. Evet, gerçekten şans eseri verdim. Hadi açın bakalım gözlerinizi.
Of ya.
Ya bana ne değişelim?
Aa, ne oldu?
Var
Ya ama ben
İstediğiniz
değişelim mi?
bunu
gelmedi mi?
Var değişelim mi?
istemiyorum.
Ben bunu istiyordum.
Hangisini istiyorsun?
Ben mavi istiyordum.
Ben de kırmızı istiyordum.
Hayır.
Ama hepinizin istediği olmaz ki çocuklar. Ben hangi birinizin istediğini yerine getireyim?
Tamam, o da benim o zaman.
Hayır, öyle bir şey yok.
Aa, Mustafa Eren. Bir dakika, onu ver bakalım. Şimdi siz 4 kişisiniz. Ben 5 tane almışım. Olmadı en son bunu paylaşırsınız ya da bilmiyorum nasıl yapacağımızı.
Halacığım.
Ebrar'la dörte bölebilir miyiz yani?
Anama ben bunu istiyordum.
4'e bölemeyiz. Sen ne istiyorsun halacığım?
Ben mavi istiyordum.
Ben de
Banu Ali ablan anneciğim mavi istiyormuş. Onu paylaşır mısın?
Hayır, ben paylaşmayacağım.
Zeynep istersen bununla değiştirebiliriz. İster misin? O hangi renk bakayım?
Hayır. Sarı. O
Zeynep
Yeşil güzel değil mi?
benim. Tamam.
değiştirelim mi?
Aa, Banu Alya geri verir misin onu?
Öyle bir şey yok.
Banu Alya anneciğim geri ver.
Ya tamam al.
Hiç kimseye iki tane düşmüyor. Bahar verir misin? Siz ne yapıyorsunuz şu anda?
Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır, kavga etmek yok çocuklar. Zeynep verir misin onu?
Hayır.
Şimdi ya ama bakın ben aldığıma pişman ediyorsunuz.
Ebra. Benimkini almasın Ebra ya.
Bahar anneciğim onu geri niye alıyorsun?
Benimki ya.
Senin var ya.
Onun iki tane var, haksızlık oluyor.
Ay, kavga etmeyin.
Hayır anneciğim ben aldım ya.
Kavga etmeyin.
Ha.
Hayır bak hala almaya çalışıyorsunuz.
Belki Ebrar kendi yiyecek, kavga etmeyin.
Evet belki ben yiyeceğim ya, ben yemeyeyim mi? Her şeyi alıyorum sadece siz yiyorsunuz. Bir şey söyleyeceğim.
Tartışmayın yani.
Herkesten bir tahmin istiyorum. Herkes elindeki göz jelibonla ilgili bir tahminde bulunsun. Mesela bu benim diyelim, bu göz jelibon. Arkadaşlar bu yeşil. Bence bu elmalı. Mustafa Eren sen de tahmin yürüt. Ben elmalı dedim.
Arkadaşlar bence bu yeşil, bence bu karpuzlu.
Karpuzlu olur mu hiç? Ha, karpuz ama dışı yeşil değil mi?
Evet.
Tamam doğru, haklısın. Banu Alya anneciğim sen de bir tahmin yap.
Yaban ver. Bence bu bir tane jelibon.
Tamam jelibon ama evet Banu Alya yaban mersini bilmiyor. Yaban mersini mavi tonlarda değil mi rengi?
Evet.
O yüzden o da yaban mersini olabilir. Bahar'cığım sen de bir tahminde yürüt.
Bu böyle kırmızı, kırmızı bir elma.
Kırmızı. Kırmızı elmalı mı diyorsun?
Bu evet çilekli.
O çilekli de olabilir bence. Çilek böyle pembiş oluyor ya.
Çilekli elma.
Evet sarı.
Benimki sarı. Yani limonlu. Eti limon sarı olduğu için limonlu.
Çok mantıklı.
Portakal.
Muzlu da olabilir. Portakal turuncu sarı oluyor. O da olabilir. Acaba hanginizin tahmini doğru çıkacak? Artık göz jelibonlarımızı açıp tadına bakalım mı çocuklar?
Evet.
Evet.
Ay ben de çok merak ediyorum. Sırayla açın. Yavaş yavaş tadın.
İlk önce ben baş.
Ya da hep birlikte açabilirsiniz. Hepiniz açın göz jelibonlarınızı.
Ebrar'a bak, böyle ağzıyla patlatıyorlar.
Ay bence ama siz yine de patlatmayın ya. Ne olur ne olmaz. Kenarından bakın şöyle açma yerleri var. Açma yerleriyle açın çocuklar.
Anne ben açamıyorum. Ben de.
Dur abin açsın.
Ben de
Sen de mi açamadın? Aa, hepinizinkini ben mi açacağım ya?
Ben açayım mı?
Açın. Dikkatli bir şekilde açın.
Ben açtım.
Açtın mı?
Açamıyorum.
Herkes açınca bana bir versin. Ben bir de onun poşetsiz halini görmek istiyorum. Gerçekten göze benziyor mu?
Açamıyorum ben.
Tamam ver anneciğim. Senin jelibonunu ben açarım. Açtın mı Zeynep?
Aha ben açtım.
Ay bakabilir miyim? Aa, aa nasıl yumuşak bu göz gibi ya.
Mavi.
Aa arkadaşlar.
Ebrar'a ben açamıyorum.
Bakar mısınız? Aa,
Açabilir misin?
Açık mı ana?
göz bebeğini bile yapmışlar bunun. Al tamam Zeynep'ciğim.
Açık mı Ebral onunkini?
Açabilirsin. Sen açamadın mı Mustafa Eren? Zeynep açtı, sen açamadın yani.
Ebrar'a
Çok mu zor açmak?
açtım diye.
Dikkatli bir şekilde aç bakalım. Evet, herkes jelibonunu açtığına göre ben sırayla hepinizin jelibonuna dokunmak istiyorum. Arkadaşlar öyle bir yani hissiyat veriyor ki gerçekten yumuşacık ve böyle dışı jelimsi bir şey var. <laughs> Ay göz gibi bu ya.
Evet.
Ebrar'a.
Ah, bir de Banu Alya'nın rengine bakalım. Banu Alya'nın da mavi gibi rengi ya. Çok güzel göz bebeği falan. Hii, çok güzel. Acaba en güzel hangisinin tadı? Aa bu da yeşil göz. Ay yeşil gözleri de çok severim ben ya. Renkli gözleri değil mi?
Sarı. Sarı göz.
Evet Sarı Zeynep senin göz jelibonuna bakmıştık. Ay çok güzel duruyor. Şöyle bir gözünüze doğru tutsanıza. Gözünüz çıkmış gibi duracak mı? Gösterin bakayım.
Ebrar'a.
Ebrala.
Aa Mustafa'nın gözü çıkmış hem de yemyeşil.
Ebrala.
Aa Zeynep'in sarı gözü. Bahar'ın kırmızı pembe ton arası. Banu Alya'nın da mavi gözü çıkmış. Ay çok güzelmiş ya.
Şimdi yiyelim.
Kokusu nasıl? Kokusu.
Böyle benimki böyle limonlu su kokuyor.
Ben de elmalı şekerler gibi.
Aa Bahar bir dakika bakayım.
Benimki de. Benimki de böyle şey.
Bahar seninki resmen çilek kokuyor.
Ebrar.
Bir dakika hepsini koklayacağım.
Ben koklayabilir miyim?
Seninki elma kokuyor. Banu Ali bakayım.
Seninki muzlu kokuyor.
Evet bu muz kokuyor sanki. Limon da ama limon mu muz mu?
Zeynep koklayayım mı?
Anneciğim bu da direkt yaban mersini.
Bakayım ben de koklayayım.
Bayıldım. Sıra tadına bakma vakti. Hadi bakalım herkes tadına baksın. Mustafa Eren göz mü yiyorsun ya? Bakayım.